Ortaya bastım mı durur.
Narinsin.
Ortaya lafına bastım mı?
Üzül kadar narinsin. Bakma lan.
Ne lan?
Oraya.
Bırakıp gitmezsen sen kederli senden aldım bu derdi. Gelecekse gelelim. Derliyim kederli. Gelecekse ölelim. Hımım.
Hui! Lan selamünaleyküm ikimiz kardeş.
Kardeşim daha bir geçmedi ya. Sarılar. Çekme oğlum ya. Oranda oluyor, buranda oluyor.
Hadi uyu uyu.
Çekme artık. Kitabını benim onun ne günahı var. Ben sevdim. Korhan'ı tamamına. Kederli sen o nerede? Kederli senden aldım.
Sikir oynatma biraz da.
Oğlum bu yanlış söylüyor ya. Biri bir. Kara çekme artık, uykum geldi.
Kaydet.
Fotoğraf çekeceğim.
Bir gözlerimde ne oldu da oldu. Nasıl beni vurur mu? Dur. Dayanma salamı. Bir biri birilerine bakar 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 dururum
Manyak o, yemin ederim kafayı sıyırdı. At kafayı sıyırdı.
bir biri birilerine bakar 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 dururum bir biri birilerine bakar ne.
Başka bir şey demiyor mu bu diyorsun ona? Ya.
Allah Allah.
Ne oğlum bu ya?
Bir lerinde ne oldu da ne oldu?
Kaydet kaydet.
Çekme oğlum artık ya.
Anlatsana.